Merhabalar gençler. Hareket ve kuvvet ünitesinde hareket kısmını bitirmiştik. Şimdi kuvvet kısmına geldik. Kuvvet nedir? Duran bir cismi hareket ettirebilen, hareket halindeki cismi durdurabilen, cismin hareket doğrultusunu, yönünü, şeklini değiştirebilen etkiye kuvvet denir. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Yani kuvvetin bir yönü vardır. Kuvveti F sembolüyle gösteriyoruz. Bu F'in üzerine de vektör olduğu için bir ok işareti yani vektör işareti koyuyoruz. Harfiyle gösterilir. Dinamometre yani yaylı kantar ile ölçülür. SI birim sistemindeki birimi Newton'dur. Kuvvetin birimi Newton olarak alıyoruz ve büyük N sembolüyle gösteriyoruz. Kuvvet temas gerektiren ve gerektirmeyen olarak ikiye ayırıyoruz. Temas gerektirmeyen kuvvetler. Özellikle okullarınızdaki yazılı sınavlarınızda bunlar gelecektir bu konuyla alakalı. Şimdi temas gerektirmeyen kuvvetler nelerdir? Kuvvet ile kuvvetin uygulandığı cismin temas etmesi gerekmez. Yani herhangi bir cisme etki edebilmek için ona temas etmen gerekmiyor. Bu şekildeki kuvvetler. Var mı böyle kuvvet? Evet, elektriksel kuvvet. Elektriksel kuvvette mesela tarağı saçınıza sürtüyorsunuz. O tarağı elektriklendiriyorsunuz. Daha sonra onlar ne yapıyor? Kağıt parçacıklarını çekiyor. Kağıt parçacıklarına temas etmediği halde onlara bir kuvvet uygulayarak kendisine doğru çekiyor. O zaman elektriksel kuvvet nedir? Temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Sonra manyetik kuvvet. Manyetik kuvvet dediğimiz mıknatısın kuvveti. Mıknatıslar da birbirine yaklaştırdığınız zaman temas etmedikleri halde birbirlerini çekiyor veyahut da itiyor. Yine mıknatısı demir parçalarına yaklaştırdığınız zaman ne yapıyor? Onları kendine doğru çekiyor. İşte burada nedir? Manyetik kuvvet etkilidir. Bu da yine temas gerektirmeyen kuvvettir. Yani etki edebilmek için temas etmesi gerekmiyor. Bir diğeri kütle çekim kuvveti. Yani yer çekim kuvveti de diyebilirsiniz. Mesela bir cismi havaya attınız. Bir süre sonra ne yapıyor? Tekrar yeryüzüne düşüyor. Neden? Çünkü yeryüzü onu kendisine doğru çekiyor. Bak, temas etmediği halde o cisim havadayken temas etmediği halde kendisine doğru çekiyor. Bir etki ediyor. O zaman kütle çekim yani yer çekimi kuvveti de temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir. Bir diğeri atom içerisindeki kuvvetler. Bunlar da yine temas gerektirmeyen kuvvetlerdendir diyoruz. Evet, şimdi geldik temas gerektiren kuvvetlere. Yani bir cisme etki edebilmek için ona temas etmeniz gereken kuvvetler. Bunlar nelerdir?
Örneğin kaldırma kuvveti. Kaldırma kuvveti temas gerektiren kuvvetlerdendir. Bir sıvının herhangi bir cisme kaldırma kuvveti uygulayabilmesi için o cismin o sıvıya temas etmesi gerekir. Bu cisim bu sıvıya temas etmeden, yani buna dokunmadan kaldırma kuvveti buna etki edebilir mi? Edemez. Mesela cisim şurada duruyorken bu sıvı buna kaldırma kuvveti uygulayabilir mi? Uygulayamaz. O zaman kaldırma kuvveti nedir? Temas gerektiren kuvvetlerdendir. Yine sürtünme kuvveti temas gerektiren kuvvetlerdendir. Herhangi bir yolda diyelim ki bir cisim hareket ediyor. Bu yöne doğru V hızıyla gidiyor. Buna ters yöne doğru bir sürtünme kuvveti etki edecek. Sürtünme kuvvetini daha sonra göreceğiz. İşte bu sürtünme kuvvetinin etki edebilmesi için bu cismin bu zemine temas etmesi gerekir. Bu havada giderken bu zemin tarafından bu cisme bir sürtünme kuvveti etki etmeyecektir. O zaman sürtünme kuvveti de yine temas gerektiren kuvvetlerdendir. İtme çekme kuvveti. Buradaki itme çekme kuvvetinden şunu kastediyoruz. Herhangi bir cismi elinizle veyahut da bir cisimle, bir iple itmek ve çekmek, bunu kastediyoruz. Yoksa manyetik kuvvet de itme çekme kuvveti gerçekleştiriyor. Elektrik kuvvetiyle de bir cismi itip çekiyorsunuz. Fakat buradaki itme çekme kuvvetinden kastımız elinizle bir cisimle bir iple bir şeyi itmek çekmek, bunu kastediyoruz. Bu da nedir yine? Temas gerektiren kuvvetlerdendir. Şimdi biz kuvveti temelde temas gerektiren ve gerektirmeyen olarak iki şekilde ayırdık. Bir de bu temas gerektirmeyen kuvvetlerden oluşan 4 tane temel kuvvetimiz var. Bunlar 4 temel kuvvet olarak adlandırılır. Bunlar özellikle yazılılarınızda karşınıza gelebilir. Nedir bunlar? Zayıf nükleer kuvvet, güçlü nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve bir sonraki sayfada göreceğiz kütle çekim kuvveti. Burada bilmeniz gereken bir, bunların güç sıralaması önemlidir. Güç sıralamasında bir numaraya güçlü nükleer kuvveti yerleştiriyoruz. Bu kuvvetlerden en güçlü olanları güçlü nükleer kuvvettir. 2 numaraya zayıf nükleer kuvveti yerleştiriyoruz. 3 numaraya elektromanyetik kuvvet ve 4 numara, yani bunların içerisinde en zayıf olan da kütle çekim kuvvetidir. Birincisi bu sıralamayı bilin burada. İkincisi burada bunların etki alanlarını ve tanımlarını bilmeniz lazım. Zayıf nükleer kuvvet nedir? Atom çekirdeğindeki parçacıklar arasında görülür. Bakın atom çekirdeğindeki diyor. Zayıf nükleer kuvvet sadece atomun çekirdeğinde etkilidir. Atom çekirdeğinin dışında bir etkisi yoktur. Yani etkisi atom çekirdeği ile sınırlıdır. Bunu bileceksiniz. Peki atomun kararsızlığından sorumludur. Bu kararsızlık konusu, bozulma konusu, zayıf nükleer kuvvetin etki ettiği parçacık bozunarak yeni çekirdekler oluşur. Bu konular 12. sınıfın konusu. Burada sadece şunu bilseniz yeterlidir. Şimdi biliyorsunuz bazı maddeler radyoaktiftir. Mesela uranyum, plütonyum gibi maddeler radyoaktif maddelerdir. Bunlar kararsız haldeki maddelerdir. Kararlı hale geçebilmek için bunlar atomun çekirdeğinden dışarıya doğru parçacık atarlar ve kararlı hale geçmek isterler. İşte bunların atom çekirdeğinden parçacık atmasına neden olan Kuvvete biz zayıf nükleer kuvvet diyoruz. Zaten şu nükleer kelimesinin geçtiği yerde çekirdek vardır. Daha önceki mesela fiziğin alt alanlarını ayırırken de orada ne demiştik mesela? Nükleer fizik demiştik. Nükleer fizik sadece atomun çekirdeğiyle ilgileniyor demiştik. Bakın burada da zayıf nükleer kuvvet sadece atomun çekirdeğinde etkilidir. Çekirdeğin dışında bir etkisi yoktur. Burada bunu bilin yeter. Etki alanı ve tanımı. Evet, bir diğeri güçlü, bir diğer ismi yeğin nükleer kuvvet. Çekirdeğin içindeki proton ve nötronları bir arada tutan kuvvettir. Temel kuvvetlerin en güçlü olanıdır. Neden en güçlü olanıdır? Şimdi bakın daha sonra göreceğiz. Elektrostatik konusunda göreceğiz. Şimdi aynı yüklüler, parçacıklar ne yapar? Birbirlerini iterler. Ve bu parçacıklar birbirlerine ne kadar yakınsa o kadar güçlü bir şekilde birbirlerini iterler. Mesela bunu mıknatıstan anlayabilirsiniz. Mıknatısındaki manyetik kuvvet de yani aynı etkiyi oluşturuyor sonuçta. Mesela iki mıknatısı birbirine yaklaştırdığınızı düşünün. Aynı kutupları birbirine yaklaştırıyorsunuz. Ne yapacak? İki mıknatıs birbirini itecek. Birbirine ne kadar yaklaştırırsanız kuvvet de o kadar oranda artacak. Şimdi biz diyoruz ki atomun çekirdeğinde yüklü olarak sadece protonlar var. Nötronlar zaten yüksüz. O zaman bunlar aynı işaretli parçacıklar, yani artılar bakın atomun çekirdeğinde ve birbirine çok çok yakın. O zaman aslında bunlar birbirlerini çok güçlü bir şekilde itiyorlar. Yani normal şartlarda atomu çekirdeğinin parçalanması gerekiyor. Çekirdeğin hiçbir araya gelmemesi gerekiyor. Çünkü aynı işaretli yükler birbirlerini itecekler. Ortaokuldan beri bunu biliyoruz. İşte bunların dağılmasını önleyen, bunları bir arada tutan kuvvete biz güçlü nükleer kuvvet diyoruz. Ve bu temel kuvvetler içerisinde en güçlü olanıdır. Bunu bileceksiniz. En güçlü olanın bu olduğunu bileceksiniz. Bir diğeri de bunun etki alanı da yine sadece çekirdekle sınırlıdır. Yani atom çekirdeğinin dışında bu kuvvetin bir etkisi yoktur. Bakın yine burada ne geçiyor? Nükleer kelimesi geçiyor. O zaman sadece atomun çekirdeğinde etkilidir. Bir diğer temel kuvvetimiz elektromanyetik kuvvet. Elektrik yüklü parçacıklar arasında görülür. Az önce söyledik. İşte artı ile artının birbirini itmesi, eksi ile eksinin birbirini itmesi, artı eksinin birbirini çekmesi. Yani elektrik yüklerinin birbirlerini çekme, itme kuvveti. Bunlar nedir? Elektromanyetik kuvvettir ve güç sıralamasında bunu da 3 numaraya yerleştiriyoruz. Bu kuvvetin etki alanını sonsuz olarak kabul ediyoruz. Neden sonsuz olarak kabul ediyoruz? Çünkü elektrik yükleri birbirinden ne kadar uzakta olursa olsunlar illaki birbirlerine kuvvet uygulayacağı düşünülüyor. O yüzden bunun etki alanını sonsuz olarak kabul ediyoruz. Bir diğer temel kuvvetimiz kütle çekim kuvveti. Bunu da güç sıralamasında 4. sıraya yerleştirmiştik. Temel kuvvetlerden en zayıf olanıdır. Cisimlerin kütlesiyle doğru, aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak değişir. Şu denklemleri burada bilmenize gerek yok. Yani TYT seviyesinde bunlar normalde 12. sınıfın konusu. Yani şu denklemler şu anda işimiz yok TYT olarak. Burada sadece bilmeniz gereken yine bunun tanımı. Bu kütle çekim kuvveti nedir? Cisimlerin kütlelerinden dolayı birbirlerine uyguladıkları kuvvettir. Bu kuvvet kütle ile doğru orantılıdır. Yani bir cismin kütlesi ne kadar büyükse o kadar büyük bir kuvvet uygulayacak. Ve dikkat edeceğiniz kütle çekim kuvveti sadece çekim kuvveti uygular. Yani herhangi bir cismi itme kuvveti uygulamaz. İşte ayın dünyanın çevresine dönmesi, yine diğer gezegenlerin güneş çevresine dolanması bu kuvvetin etkisiyle olur. Kütleden dolayı bir çekim kuvveti gerçekleştirir.
Aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı bu denklemle alakalı olan bir şey. Dediğim gibi bunu 12 sınıfta ayrıntılı olarak göreceğiz. Burada bilmeniz gereken bunun tanımı kütlesinden dolayı oluşur. En zayıf olduğu, bunu bilmeniz gerekir. Burada başka ne bilmeniz gerekir? Bunun etki alanı. Yine bunun etki alanı da sonsuz olarak kabul ediyoruz. Aslında iki tane etki alanı var burada. Birincisi ve ikincisi, yani güçlü nükleer kuvvet ve zayıf nükleer kuvvet sadece çekirdekte etkili, atomun çekirdeğinde. Geri kalan iki tanesi yani kütle çekim kuvveti ile elektromanyetik kuvvetse etki alanını sonsuz olarak kabul ediyoruz. Peki bileşke kuvvet nedir? Bakın bileşke kuvvet farklı bir kuvvet çeşidi değil. Buradaki bileşke kuvvet aslında toplam kuvvet anlamına geliyor. Şimdi biz vektörler konusunu işlerken orada söylemiştik. Birden fazla vektörün yaptığı etkiyi tek başına yapabilen vektöre bileşke vektör diyorduk. Mesela iki tane vektörümüz oluyordu. Bu şekilde iki vektörümüz oluyordu. Ve daha sonra diyorduk işte bunlar aynı yönlüyse bunları toplarız. Topladıktan sonra da bunların toplam vektörüne bileşke vektör diyoruz demiştik. Buradaki bileşke kuvvet de budur. Yani toplam kuvvet aslında bu yeni bir kuvvet çeşidi değil. Birden fazla kuvvetin yaptığı etkiyi tek başına yapan kuvvete biz bileşke kuvvet diyoruz. Şimdi biz kuvveti temas gerektiren ve gerektirmeyen şeklinde sınıflandırabileceğimiz gibi dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvet olarak da sınıflandırabiliriz. Peki nedir bu dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler? Bir cisim üzerine etki eden kuvvetlerin bileşkesi yani toplam kuvvet sıfır ise cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Ne anlama geliyor bu? Şu şekilde bir cisim düşün. Bu cismi sen bu yöne doğru bir F kuvvetiyle itiyorsun. Başka bir kişi de bunu bu yöne doğru bir F kuvvetiyle itiyor. Buradaki bileşke kuvvet yani toplam kuvvet ne olur? Sıfır olur. Neden sıfır olur? Çünkü vektörlerde biliyorsunuz ne yapıyorduk? Zıt yönlü ise büyüklüğünü birbirinden çıkartıyorduk. Sağa doğru F, sola doğru F, zıt yönlü olduğu için çıkarttık. F eksi F sıfır olacak. O zaman bunun üzerindeki bileşke kuvvet ne oldu? Sıfır olmuş oldu. Veya başka bir şekilde düşünelim. Mesela diyelim ki bu yöne doğru işte iki tane kuvvet etki ediyor. F ve 2F olsun. Diğer yöne doğru da 3F etki ediyor olsun. Bakın burada yine bileşke sıfır oldu. Bunların ikisi aynı yönlü olduğu için ikisini topladım. Bu yöne doğru sağa doğru kaç oldu? 3F. Sola doğru da 3F. Bileşke kuvvet burada ne olmuş olur? Zıt yönlü olduğu için çıkartıyoruz. 3F eksi 3F yine burada ne olur? 0 olur. Bileşke kuvvet 0 olduğu zaman işte diyoruz ki bu cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Yani bu kuvvetler birbirini dengeliyor. Kim kimi dengeliyor? Buradaki kuvvetleri bu dengeliyor. Bu kuvveti de diğer taraf dengeliyor. Yani terazinin kefesi gibi aslında. Yine terazinin kefesinde bir kefeye diyelim ki 1 kilogramlık bir kütle koyuyorsun. Diğer taraftaki alacağınız ürün de 1 kilogram olduğu zaman yani birbirini dengelediği zaman ne yapıyor? Dengeye gelmiş oluyor. Bu şekilde düşünüyoruz. O zaman bu cisim ne oldu şimdi? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisim ya duruyordur veyahut da sabit hızla hareket ediyordur. Bakın bunu çok kullanacağız, önemli.
Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olan cisim durur veya sabit hız büyüklüğü ile hareket eder. Şimdi bu cisim mesela burada hareket edebilir mi? Edemez. Çünkü bileşke kuvvet üzerindeki toplam kuvvet sıfır. Peki nasıl sabit hız büyüklüğünde hareket eder? Önceden hareketli ise, bakın harekete geçmiyor burada. Önceden hareketli bir cisim düşün. Hareket ediyor. Bunun üzerine sen bu yöne doğru hareket ederken F kuvveti uyguluyorsun. Ve geriye doğru da mesela bir sürtünme kuvveti oluşmuş olsun. Eğer bunlar birbirine eşitse, yani F sürtünme F'e eşitse büyüklük olarak, o zaman bu cisim sabit hızla yoluna devam eder. Yani sen F kuvveti uyguladığın için bu hızlanmaz. Mesela araçlarda biliyorsunuz hız sabitleyiciler var. Hız sabitleyiciyi ayarlıyorsunuz. Aracı mesela işte 80 km bölü saat hızına ayarlıyorsun. Daha sonra o 80 km bölü saat hızla sabit hızla hareket ediyor. Şimdi motor onu ileriye doğru itiyor aslında. İleri doğru bir kuvvet uyguluyor. Fakat hava sürtünmesi, yerden dolayı sürtünme ve motorun içerisindeki mukavemet kuvveti de onu engellemeye çalışıyor. İşte bu iki kuvvet, yani motorun itki kuvvetiyle bu aracın hareketini engelleyen kuvvetlerin büyüklüğü birbirine eşit olduğunda bu araç sabit hızla hareket eder. Yani hızlanmaz veya yavaşlamaz. İşte burada bileceğimiz aslında önemli olan şudur. Yani test sorularında hep karşımıza gelecek bunlar. Cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeyse daha sonra biz buna şöyle diyeceğiz. Bileşke kuvvet sıfırsa diyeceğiz direkt. O zaman cisim duruyorsa durur, hareket halinde ise sabit hızla hareketini devam ettirir. Peki dengelenmemiş kuvvet nedir? Dengelenmemiş kuvvette de adı üzerinde zaten cismin üzerindeki bileşke kuvvet sıfırdan farklı olacak. Yani sen cisme diyelim ki bu yöne doğru 2F kuvveti uyguluyorsun. Geriye doğru da bir sürtünme kuvveti oluşmuş olsun. Bu da işte F büyüklüğünde olsun. Bak bu dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde. Çünkü bu 2F'i dengeleyecek bir kuvvet bu tarafta yok. O zaman buradaki bileşke kuvvet ne olur? Sağa doğru 2F, sola doğru F. Zıt yönlü olduğu için çıkartıyorum. 2F'ten F'i çıkarttım. Sağa doğru bu yöne doğru F kalır. Bileşke kuvvet burada F. O zaman bu cisim ne yapacak? Sağa doğru hızlanmaya başlayacak. İşte bu cisme ne diyoruz? Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındaki cisim diyoruz. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olan cisim değişken hızla hareket yapar. Yani ya hızlanır veyahut da yavaşlar. Bu şekilde hareket yapar. Evet, örneklerle şimdi konumuzu biraz pekiştirelim. X, Y, Z cisimleriyle ilgili olarak bilgiler veriliyor. Buna göre hangi cisimler dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir? Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisim ne yapacaktı? Ya duracaktı veyahut da sabit hızla hareket edecekti. X cisim yatay düzlem üzerinde duruyor. Evet, dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde o zaman. Yatay düzlem üzerinde sabit hızla hareket ediyor. Evet, sabit hızla dediği zaman dengelenmiş kuvvetler, bu da olur. Yatay düzlem üzerinde hızlanıyor. Hızlanıyorsa dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Bu olmaz. Cevabımız X ve Y olacak. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki durumlardan hangilerinde cisimler temas gerektiren kuvvet etkisindedir? Dalından düşen yaprak. Dalından düşen yaprak hangi kuvvetin etkisiyle düşüyor? Yer çekimi kuvvetin etkisiyle. Yer çekimi temas gerektirmeyen kuvvettir. Çünkü o dalında dururken o yaprak ne yapıyor? Ona etki ediyor, çekiyor onu ve onu dalından kopartıp yere düşürüyor. Temas etmediği halde onu etki ettiği için bu temas gerektirmeyen kuvvettir. Biz temas gerektiren arıyoruz. Bu değil.
Suda yüzen gemi, evet kaldırma kuvveti, gemi suya temas etmeden ona bir kuvvet uygulayamayacak o su. Dolayısıyla kaldırma kuvveti nedir? Temas gerektiren kuvvettir. Bunu alıyoruz. Eğik düzlem üzerinde duran kutu, evet eğik düzlem üzerinde durduğu zaman temas gerektiren kuvvet orada. Ne yapıyor? Orada bir etki tepki kuvveti oluşacak. Bu da temas gerektiren bir kuvvettir. Bunu da alıyoruz. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Evet gençler, bir sonraki dersimizde Newton hareket yasalarıyla konularımıza devam edeceğiz. İzlediğiniz videoların size faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoların devam etmesi için kanala abone olup yorum yapıp beğeni atabilirsiniz. Bunlar bizim için moral kaynağı oluyor ve daha kaliteli içerikler hazırlamamız için bizi teşvik ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.